Eve alınmayacak kadar ignore edildik herhalde.
Sen dün akşam yaşananların farkındasın değil mi Didem? Ablam hala etkisinde. Seni gördüğünde de o anları tekrar hatırlasın istemiyorum açıkçası. Malum sen de baskına gelmiştin ya hani.
Çağla sen de bana biraz hayatınla ilgili spoiler verirsen ben de seni koruyabilirim. Takıldın Doğan Hancıoğlu'nun peşine.
Doğan ne alaka pardon?
Ay hiç öyle Doğan ne alaka şu an pardon falan deme Çağla. Kabul et. Aşık oldun işte. Yoksa sen öyle iki günlük insanlar için surat sallamazsın bana.
Yani benden özür dilemen için bir sebep daha yarattın kendine. Bravo Didem. Ya adam benim patronum. Aşık falan değilim ben ona. Asla da olmayacağım, tamam?
İyi tamam. Sorry. Çağla ya. Ben seni çok seviyorum. Sen üzülünce böyle içim yanıyor benim biliyorsun.
Hayır Didem. Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Kanıt lazım.
Bu ne demek ya? Anlamadım.
Seni affetmemi istiyorsan biraz da benim için çalışacaksın. Sinan Hancıoğlu'nu an be an takip edeceksin. Fotoğraflarını çekeceksin. Kimlerle görüşüyor, nerelere gidiyor, ne yapıyor. Tamam.
Tamam da sen neyin peşindesin ki? Yani anlayayım da hani ona göre odaklanayım.
Babasının saldırısında ondan şüpheleniyorum. Yani en ufak bir hatası Meleği kurtarmama yardımcı olabilir. Tabii Behram abi de.
İyi tamam anladım. Ama haberini yaparım bak ona göre.
Yani kanıt olursa tabii. De benden öyle Behram abi gibi para falan isteme ha. Ailenin haberi yok. Malum bende de para yok. Yani bedava.
Aşk olsun sana Çağla öyle deme ya. Zaten seni kullanmış gibi hissediyorum. Sister'ım, ben seni çok seviyorum. Bak diyorum sana ne olur şu hayatın aramıza girmesine izin verme tamam mı?
Ben de sana çok güveniyordum Didem. Ablam gibi. Behram abi gibi ya. Kırılanlarını nasıl tamir edebilirim bilmiyorum ama ben de seni çok seviyorum.